Heh, Alper gel.
Hayırdır? Alelacele çağırdığına göre.
Yılmaz'ı kovdum.
Oh çok iyi. Hiç sevmemiştim zaten. Ne oldu peki?
Adam yalancının teki çıktı. C V'si bile baştan sona düzmeceymiş.
E Sude kontrol etmemiş mi işi alırken?
Ha, uzun hikaye, boş ver.
Yalnız yani bu çok büyük bir hata ya. Hadi en başta kontrol etmedin diyelim. Yani sonradan da hiç şüphelenmedin mi? Anlamadın mı değil mi? Haksız mıyım?
Alper, bundan sonra işe alımları sen yap olur mu? Ya şu herifin yerine de birini bulursun.
Sen nasıl istersen.
Elif?
Pardon, rahatsız ediyorsan ben sonra geleyim.
Hayır hayır, lütfen. Alper Bey de çıkıyordu zaten.
Elif Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Alper Bey.
Benlik bir şey yoksa
Alper sağ ol, teşekkürler.
görüşürüz.
Buyurun, oturun lütfen. İyisin değil mi? Kötü bir şey yok. Çok pardon. Efendim Murat Bey.
Fırat müsait mi?
Hayır. Elif Hanım'la görüşüyor.
Ne işi varmış onun burada?
Bilmem. Belki de işe geri dönüyordur. Bu arada senin şu Yılmaz olayı fena patlamış ya. Yani Fırat onun yerine birini bulmamı özellikle benden istedi. Seni kızağa çekti galiba.
Tamam Murat Bey, sonra görüşürüz. Kusura bakma ne olur. Bir sorun yok değil mi? Telefonda öyle söyleyince merak ettim.
Hayır hayır, bir sorun yok. Ben sadece sana bir şey söylemek için geldim.
Aa, Elif Hanım merhaba. Ben Fırat'ı yalnız sanmıştım. Kusura bakma Fırat. Ee, üniversite kuruluyla yaptığım görüşmeyi sana anlatmak için gelmiştim.
Sude sonra.
Peki. Eğer tekrar aramıza döneceğinizle ilgili bir toplantıysa bu. Çok mutlu olurum Elif Hanım.
Merak etmeyin, başka bir şey için buradayım.
Hmm. Umarım tekrar birlikte çalışma fırsatı buluruz.
Tekrar kusura bakma Elif. Ne oldu?
O zaman neden Fırat'ın etrafında dolanıyorsun acaba?
Güneş'in kreşi bir etkinlik düzenleyecekmiş.
Hı.
Ee, öğrenciler çok sevdikleri ve kendi seçtikleri birini davet edeceklermiş. Gelen kişi de öğrencilere mesleğini anlatacakmış. Güneş senin gelmeni istiyor. Ben olmaz dedim ama...
Seve seve gelirim.
Ee, eğer meşgulsen ben anlarım. Yani son zamanlarda zaten yeterince yorduk seni. Güneş'e bir şekilde anlatırım.
Elif, lafı olmaz. Hem benim sizle geçirdiğim vakit benim için çok kıymetli.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Güneş çok sevinecek. Ee, o sende kalsın o zaman. Ben çok tutmayayım seni, gideyim.
Tamam.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.